Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Efe'nin kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Evet, bugün sizinle nasıl bir şey yapacağız ama nasıl bir şey yapacağımızı bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Ne yapacağız biz bugün Efe?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bir şey yapacağız ama.
Hmm, çok merak ediyorum. Bakalım biz bugün neler yapacağız Efe ile? Ne yaptığını söyler misin Efe?
Şu an ben e, şey yapıyorum. Bir şey yapıyorum.
Tamam. Sonra bunu yavaş bir şekilde suyun içine bırakacağız. Yavaş, dikkatli bir şekilde.
Oo.
Aa, geri yapıştı. İşte böyle. İlk balığımızı yaptık.
<laughs>
Bekle, şimdi sıra sen deneyeceksin. Senin için hazırlıyorum. Balığımızı suda yüzdüreceğiz Efe. Hadi şimdi sen bir yavaşça dene şunu. Elimdekini bir de sen dener misin? Aa, gece yapıştı. Hadi bunu bir sen dene.
Yapıyor ya.
Hadi bakalım bir de sen dene. Sen başarabilecek misin? Hayır, çok dikkatli bir şekilde yavaşça suyun içine bırakman lazım. Aa, seninki pek benzemedi. Tekrardan çiziyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ettim.
Hadi bir daha. Hadi tekrar deneyelim mi? Şu kaşığı tutar mısın Efe?
Ama da bak.
Aa, onu bozdum. Kaşığı tutar mısın? Hadi şunu da bırakalım. Bak arkadaş geliyor balığa. Yavaş bir şekilde suyun içine kaşığımızı yavaş bir şekilde tutuyoruz. Biraz ıslanınca. Hadi bakalım kaşıktan yavaşça tut tut tut. Bırakma. Daha bitmedi. Yavaşça ayırıyoruz. İşte böyle. Bir tane daha balığımız oldu. Kaç tane balığımız var Efe?
İki tane.
İki tane mi? Onlara bir tane daha balık koyalım mı? Ne oldu? Onlar birleşti mi? <laughs> Bence de çok komik oldu. Evet, hadi şimdi bunu bırakalım. Aa, bozdum ama eline yapıştı. İnanamıyorum. İşte bu da geliyor. Ah, gelemedi. İşte geldi. Evet, Efe çok eğleniyor gördüğünüz gibi. Çok eğlenceli. Efe ben bir tane de
Altın. Altın dönüyor. Altın.
güneş yapacağım şimdi. Bakalım güneş olacak mı?
Altın dönüyor. Altın, altın aydırdı.
Efe baksana ne yaptım. Bakalım bu nasıl olacak? Örümcek gibi oldu bak. Bakalım bu olacak mı? Başarabilecek miyiz? İşte geldi. O bir örümcek gibi oldu. Ama onu da bozdu. Şimdi evet, küçük bir kaza yaşadık ve videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet şimdi diyorum.
Efe nasıl, eğlendin mi?
Şimdi onların hepsini başlayacağım. Değil mi?
Eğlendin mi?
Evet.
Tamam. Peki arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Abone olmayı unutmayın. Bu son videomuzda bir dakika ne, ne sizinleyiz.
Bir dahakine yine sizinle görüşeceğiz.
Hadi.
Hadi eğlenmeye devam.
Wii.
Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz çok mutlu oluruz.
Wii.
Öyle değil mi Efe?
Ya.
Efe şu anda çok eğleniyor.
Evet.
Gerçekten
Tamam.
çok mutlu. Sizlerle beraber ailecek çocuklarınızla oynayacağınız güzel bir oyun.